Merhaba Adem Bilal. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
En sevdiğin kitap?
Keloğlan.
En sevdiğin çizgi film?
İskender.
Hiç kimsenin bilmediği bir özelliğin var mı?
Yok.
Asla vazgeçemeyeceğin bir eşya?
Bisiklet.
Sana okulu hatırlatan bir nesne?
Kitap.
Canlı derste veya okulda unutamadığın bir olay?
Yok.
En çok kime gülüyorsun?
Çocuklara.
Benzetildiğin biri var mı?
Hmm. Var baba.
Büyüyünce ne olmak istersin?
Mühendis.
Bir dilek hakkın olsaydı ne dilerdin?
Kocaman bahçeli evimiz olsun isterdim.
En sevdiğin emoji?
Gülümseyen yüz.
Bunu bana gösterir misin? Teşekkürler.